Cümleten selamünaleyküm. Yeni videodan da herkese merhaba. iki bin yirmi dört Agro Expo İzmir Tarım Fuarı'ndan fuar videolarına devam ediyoruz. Bugün Massey Ferguson'un standında traktörleri göstereceğim. En başta sekiz S iki yüz altmış beş mevcut.
Saat onda usta şoförler sahaya yarışa hazırlanacaklar.
Hemen yan tarafında altı S yüz elli beş modeli mevcut.
Bekliyoruz.
Buraya geldiğimizde kendi fabrikadan kepçeli modeli beş S yüz otuz beş.
The professional motorcycle competition will be held at ten A M in Hall C Event Hall. We will, we welcome all our valuable exhibitors and visitors to Hall C Event Area.
Bu tarafta bağ traktörü üç F R yüz beş modeli var. Burada Massey Ferguson'un kendi kepçesi mevcut. Evet, burada kırk yedi sıfır dokuz M modeli var. Evet, burada beş S yüz otuz beş var yine. yedi S yüz seksen geliyor ardında. Burada bahçe modeli üç G yetmiş beş modeli var. Burada bir tane yuvarlak balya basmak için balya makinesi var. Kare balyalar için ayrı modeli var. üç F R modeli mevcut. Yüksek olan, geniş. Burada elli yedi on bir M, yirmi altı otuz beş, ne yirmi altı otuz, yirmi altı otuz F kompakt modeli var. Burada bahçeler var. yirmi altı otuz G, yirmi altı yirmi beş G modeli, yirmi altı yirmi beş kompakt. Yine kompakt modelleri en sonda iki yüz kırk. Burada da iki yüz kırk S modeli mevcut. Evet, Massey Ferguson'un standı dolu dolu büyük güzel bir stand olmuş. Fuarın daha ilk saatleri. O yüzden daha fuar boş. Direkt video açmak istedim sizlere kalabalık olmadan. Evet, videoyu başladığımız yerde bitirelim. Evet, Massey Ferguson'un standı bu şekilde. Fuar videoları devam edecek. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, tarımla kalın.